Bütün dünya liderleri Recep Tayyip Erdoğan gibi karizmatik dünya lideri olmak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar. Şimdi özellikle Trump Amerika seçimlerini kazanmak için kendisi de Recep Tayyip Erdoğan gibi prestijli olmaya çalıştı. Adeta Recep Tayyip Erdoğan'ı birebir taklit etmeye başladı. Ya taklitler aslını yaşatmaz, yaşatmaz. Kendin ol biraz, yerli ve milli ol, Amerikancı ol biraz kardeşim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan ne yaptıysa bu da aynısını yapmaya çalıştı. Mesela Recep Tayyip Erdoğan elinde Kur'an seçim meydanlarında halkından oy istedi. O da aldı İncil'i, seçim meydanlarına gitti, oy istedi. Recep Tayyip Erdoğan işte seçim meydanlarında poşetler içerisinde işte kolonya, ıslak mendil, çocuk bezi koyup halkına gönderdi. O da gitti koliler halinde yiyecek, içecek, erzak halkına gönderdi. Ya bu gazete olamayan Fox, dergi olamayan işte Sözcü'ye Recep Tayyip Erdoğan haklı olarak onları eleştirdi. E bu da gitti medyaya çaktı. Medyayı eleştirmeye başladı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan ne yaptıysa bu da aynısını yapmaya çalıştı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan camiye gidiyor. O da kiliseye gidiyor. Recep Tayyip Erdoğan işte bu FETÖ'ye, PKK'ya, CHP'ye karşı darbe yapmaya kalkıştı. Darbe yaptı ve başarılı oldu. Şimdi bu da aynı şekilde başarılı olmak için bu da gitti darbe yapmaya kalkıştı. Ya kardeşim, senin arkanda üç tane adamın yok. Sen kim, darbe yapmak kim? Senin etin ne, butun ne? Senin kurulu bir kadron yok. Arkanda seni destekleyen 3-5 kişi yok. Ne Doğu Perinçek gibi bir adam var. Ne Hande Fırat gibi biri var. Ne Mehmet Metiner gibi biri var. Ne Ahmet Hakan gibi biri var. Ne Nedim Şener gibi biri var. Ne Hilal Kaplan gibi biri var. Böyle bir kadron yok. Ya ben bunları boş ver. Bunları geçtim. Ya senin istihbaratın yok. Senin bir kere enişten gibi bir istihbaratın yok. Darbe yapmaya kalkışıyorsun. Darbe yapamazsın kardeşim sen. Darbeyi yaptığın zaman başarılı olman lazım. Bak biz yaptık, başarılı olduk. E sen bizi niye taklit ediyorsun kardeşim? Bizi taklit etme. Biraz kendin olsaydın biz de sana destek verirdik. Bilgi, birikim, feraset, akıl, mantık verirdik. Darbe yapardın. E böyle kuru kuruya sen kalkıyorsun. Hiç olmadık yerde yani darbe yapmaya çalışıyorsun. E olmaz kardeşim. Olmaz. Orası Türkiye değil ki. Her ülkenin koşulları farklıdır. Şimdi bizim halkımız darbeyle büyümüş bir halktır. Darbeyi içselleştirmiş bir kere, darbenin kokusunu almadan 10 yılda bir, 15 yılda bir darbe gerçekleşmese bizim halkımızın zaten psikolojisi bozuluyor. Yani alışık değil, mutlaka bir yerde bir darbe olacak, yani 10 senede bir darbe olacak. E şimdi Amerika bu kültürden yoksundur. Sen olmayan bir kültüre bir şey empoze etmeye çalışıyorsun. İşte sonu böyle hüsran olur. Ah bizde söylemesi.